Geç kızım.
Şimdi tam zamanı. Git konuş bence.
Yok kızar. Hem de babam duyar.
Babam gelmez. Yemekten sonra şekerleme yapıyordur.
Anne.
Hı.
Ben masayı sileyim.
Anne. Serdar'a dönüşte görüşmeyeceksin demişsin.
Evet, seninle de konuşacaktım. Fırsat olmadı.
Neden anne? Niye? Serdar benim çocukluk arkadaşım.
Çocukluk arkadaşın olarak kalsın o zaman Dönüş. O kolye meselesi konusunda seni uyardım ama yine cebinden çıktı.
Anne, yemin ederim ben kolyeyi geri vermiştim.
Bir şekilde girmiş işte cebine. Böyle şeyler için yaşınız daha çok erken. Görüşmeyeceksiniz.
Ya anne, Serdar benim sadece arkadaşım. O zaman hiçbir arkadaşımla görüşmeyeyim.
Ben onu mu söylüyorum Dönüş? Görüşmeyeceksiniz. Serdar konusu kapanmıştır. Çık Derya'ya söyle. Masanın altını süpürsün, her taraf ekmek kırıntısı. Gömleklerinizi de ütüleyin, kurumuştur. Ben söylemesem hep aynı gömleği giyeceksiniz. Çık hadi.
Bilmiyorsun tabii. Nereden bileceksin? Senin annene de kim bilir neler yasaklandı. Kim bilir neler saklı kaldı kalbinde. Sanıyorsun ki senin annen bir tek sana zalim. Sonra bir gün anlıyorsun ki aslında seni severken ona öğretilen yanlışları tekrar ediyor.
Süpürdüm salonu. Yoruldum vallahi.
İyi.
Dönüş.
Hı.
Asma suratını. Annem öyle dedi diye Serdar'la küsecek misin?
Tabii ki hayır. Ama anlamıyorum, annem niye taktı Serdar'a bu kadar?
E cebinde kolyeyi buldu da ondan.
Tamam da benim haberim yok. Herhalde Serdar koydu. Ya bizi sokakta aşıklar gibi el ele yürürken görse anlayacağım. Ama
E aşıksın.
Derya, onu mu diyorum ben?
Ya kızım okulda herkes çıkıyor, kimse annesine söylemiyor. Öyle düşün. Nereden bilecek?
Bu niye böyle iki çizgi oldu ya?
Üf, dönüş ver, yakacaksın gömleği.
Tamam.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Gizli gizli buluşmak da ayrı heyecanlı oluyor. Yüreğin ağzında, ayakların yerden kesiliyor. Hem hoşuna gidiyor hem de korkuyorsun.
Deryacığım, sen alıştın tabii Hakan'la gizli gizli buluşmalara. E devam et.
Ay yok, tripli şu an bana. Çoluk çocukla uğraşamazmış beyefendi. Ama ben göstereceğim ona gününü. Aramız düzelsin. Dördümüz kaçak buluşuruz. Serdar da Hakan'la barışır. Sen de beni kurtarmak için yastıktan derya yapmak zorunda kalmazsın.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.